Devletiniz için, milletiniz için, değerleriniz için kavgaya girdiğiniz zaman sadece kurşun yeme tehdidiyle, suikaste fiziken uğrama tehdidiyle karşı karşıya değilsiniz. Artık modern zamanlarda daha sofistike yöntemlerle karakter suikastleri var. Kamuoyunun gözünden düşürmeye yönelik çabalar var, propaganda faaliyetleri var. FETÖ'cüler bu konuları biliyorsunuz uzman olmuş durumdalar. 2010'dan itibaren ben bunlara muhatabım. Bizi PKK ile beraber hareket etmekten şeye verdiler, savcılığa, ondan sonra olmadı, DAEŞ'la ilgili yardım ediyor diye MİT tırlarından verdiler, o da olmadı. 17-25 Aralık'ta İran hücresi yönetiyor dediler. Yani o da olmadı. Daha sonra inanılmaz derecede farklı iftiralar, olaylar vesaire. Bunlara açıkçası biz alışkınız. Alışkın olmadığımız birkaç tane konu var. Birincisi Türkiye'nin ana muhalefet partilerinin terör örgütlerinin ve suç gruplarının, mafyanın ürettiği bilgiyi alıp siyasette kullanması. Yani bu aslında gelinen düzeydeki en düşük noktayı gösteriyor. Diğer türlü yoksa biz fiziken de suikaste maruz kaldık, zehirlendik de, tedavi de gördük. Onun dışında karakter suikastine sürekli şey kalıyoruz ama bu kavganın bir parçası. Bu dediğim gibi bizi herhangi bir adım atmaktan geri bırakmıyor. Zaten bu vatana hizmet etmek için varız.